Sevgili dostlar, çalışmalarımız Sucaklı Köyü'nde devam ediyor. Erdoğan Kömürcülük, Mermercilik, Emrullah Erdoğan abimizin fındık bahçesine devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere fındık e, kesimi bir numara, iki numara, üç numara hakkında bilgi veriyorum arkadaşlar. Siz olarak, anket olarak siz e, karar verin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yaptığım bir numara kesim. Yani yaptığımız kesimlerde bir numara, iki numara var. Aynı e, saç e, numarası gibi, kırpan numarası gibi. Gördüğünüz gibi bir numara bu. Arkadaşlar iki numarayı görüyorsunuz. Hiç güneş almaya. Gördüğünüz gibi iç kısmında alınmadığı halde. Ankete siz karar verin arkadaşlar. Sizce iki numara mı iyi, bir numara mı iyi? Eğer benim takipçilerimi kararı siz verin arkadaşlar. Ee, bunu anket olarak belirtiyorum. Kararı siz verin. Ee, kararı verdiğin zaman beğenileri unutmayın arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. iki numara, bir numara, üç numara da bu arkadaşlar. üç numara da bu. iki numara, üç numara ve bir numara. Görüyorsunuz bahçenin içini. Böylece bir anket yapmayı düşündüm. Ee, siz de umarım e, beğenmeyi unutmazsınız. Böylece e, yayınımı kapatıyorum arkadaşlar.